Dönmüyor.
Jack'e ulaştığım zaman hemen sizinle iletişime geçmesini söyleyeceğim. Şimdi izin verirseniz telsiz hattını meşgul etmemeliyim.
Ratchet? Alo.
Şimdi Cybertron'un gireceği yeni çağa tanıklık edeceksiniz. Decepticonların dönemine merhaba deyin.
Gözlerime inanamıyorum.
Oh, vay canına.
Gezegenlerini inşa ediyorlar.
Yepyeni.
Sen istediğini elde ettin Megatron. Bu anlaşmazlık Otobotlarla Decepticonlar arasında. İnsanları dünyaya geri döndürmeme izin ver.
Aa, bunu hiç tavsiye etmem. Burada çok daha güvende olacaklardır. Uzay geçidi hedefe kilitlendi mi?
Tam istediğiniz gibi Lord Megatron.
Mükemmel. İki dünyayı yönetebilecekken neden sadece birini yöneteyim?
Olamaz.
Merhaba, ben Jack. Dünyayı kurtarmakla meşgul olduğum için cevap veremiyorum.
Optimus, duyuyor musun? Dünya atmosferine giren bilinmeyen bir enerji bütün sistemlerimi bozuyor. Lütfen bunun Omega anahtarlarıyla bir ilgisinin olmadığını söyle.
Omega kilidi Cybertron'u düzeltiyorsa o zaman dünyayı da düzeltebilir, değil mi?
Hayır. Dünya üzerinde şu anda var olan hayatı yok ederek yeni bir yaşam formu için orayı yeniden düzenlemeyi amaçlıyor.
Ne büyük bir güç. Yeni topraklarıma ne ad versem? Yeni Keon mu? Ya da belki altın kaplı dünya.
Hayır!
Gezegenimize dokunma.
Optimus, beni duyuyor musun?
Ratchet, hemen uzay köprüsünü açmak zorundasın.
Hoş geldin partisini iptal etsek daha iyi olacak.
Git Megatron'a bak. Tedaviye ihtiyacı olabilir. Prime! Cybertron'u boş bir kabuk olarak bırakmanın bedelini sana ödeteceğim.
<laughs>